Selamlar, ben Yıldırım. Geçmiş olduğumuz günlerde, hatta tam olarak tarih vermek gerekirse yirmi beş Mayıs tarihinde kriptodaki tüm mal varlığımın yüzde doksanını, ortalama olarak yüzde doksanını kaybettim. Ancak bunu bir kripto para satın alıp işte kripto para battı ya da kötü bir yerden aldım, piyasa düştü de kaybettim gibi değil. Bilgisayarım hacklendi ve tamamıyla paralarım, yani coinlerim, tokenlarım çalındı. Bu olay başıma nasıl geldi, neler yaşadım? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Bu video çok güzel bir video olmayacak çünkü doğaçlama bir şekilde konuşmak istiyorum. Editle falan uğraşmayacağım. Büyük ihtimalle dilim falan da sürçebilir. Yani bilmiyorum. Pek videoyu çekmek de içimden gelmiyor açıkça söylemek gerekirse. Ama yine de bir şeyler anlatmak istiyorum. Öncelikle nasıl yaşandı bu? yirmi beş Mayıs tarihinde çarşamba günü sabah kalktım, spora gittim, geldim, duşumu aldım. İşte oyun oynamaya başladım. Oyun oynuyorum. Birden F P S'im düşmeye başladı. Yani bilgisayar kasıyor. Neyse oyun bitti. İşte C T R L Alt Delete yaptım. Disk yönetimi var biliyorsunuzdur, görev yöneticisi. Diskim falan yüzde seksen doksan, yani bilgisayar bildiğiniz kasıyor dedim. Ne oldu acaba? Anlamadım. İşte Windows Defender'da kullanıyorum şunu. Hemen onu da göstereyim. Yazamadım. Bildiğiniz Windows'un Defender güvenlik sisteminde kullanıyorum yani şunu. Virüs falan yok bunda. Hiçbir şey yok. Hiçbir uyarı falan vermiyor. Ancak ben gittim bir virüs taraması yapayım dedim. Farklı bir uygulama indirdim. İndirdiğim uygulamayı da şuradan göstereyim. Şu, şu Malwarebytes denilen uygulamayı indirdim. Virüs taramasını yaptım. Ne göreyim? yirmi sekiz tane virüs bulunmakta. Bunlardan on on beş tanesi Trojan. Diğerlerinde de farklı isimler vesaire yazıyor. Hemen o anda tabii ki aklıma ne geldi? Virüs taramasını yaptım, virüsleri sildim. Bilgisayarı kapattım, modemi açtım, kapattım. Halbuki bunlara gerek yok ancak o anda ne yapacağımı bilmiyorum. Virüsleri sildim. Bilgisayarı tekrar başlattım. Tabii ki de hemen ne yaptım? Metamask hesabıma giriş yaptım. Burada gördüğünüz gibi metamask falan görünmüyor. Ancak diğer videolarımda baktığınız zaman şu şekilde hemen göstereyim. Şuradan üst taraftan görebiliyorsunuz. Burada benim MetaMask'ım bulunmakta. Phantom Wallet'ım bulunmakta. Ayrıca şurada da bir Terra Station bulunmakta. Ancak onda bir para yoktu. Ben tabii ki girdim MetaMask'ıma. Şu anda burada yok. Bilgisayarı formatladım zaten. O yüzden geri de yüklemedim. Kullanmayı da düşünmüyorum. MetaMask'ımda benim Binance Smart Chain ağında B N B vardı. B U S D vardı. AVAX ağında AVAX'larım vardı. Fantom ağında da Fantom'larım vardı. Hem de yüklü bir miktarda Fantom vesaire vardı. Yani yüklü miktarda coinler vardı.
MetaMask'a bir girdim. Hepsi sıfır. Giriyorum Binance Smart Chain ağına, B N B yok. B U S D biliyorsunuz stablecoin Binance Smart Chain'in. O yok. Fantom ağına geçiyorum, bakıyorum Fantom yok. İşte AVAX ağına geçiyorum. AVAX'lar yok. Hepsi sıfır. Tabii ki ben o süreçte bunların hepsini açtım, kapattım, açtım, kapattım. Bilgisayarı yeniden başlıyorum, yeniden bakıyorum. Yani bir kötü oldum tabii ki. Yani gerçek mi görüyorum diye defalarca kontrol ettim. Ardından Phantom Wallet'a girdim. Phantom Wallet'ta da benim Solana'larım vardı. U S D C'lerim vardı. Bir de Bob token vardı. Uzun vadeli tuttuğum bir token. Onlara baktım. Onların da hiçbiri yok. Bob token bu arada az bir miktarda vardı. Yani çok yüksek miktarlarda yoktu. Tamam, Solana işte U S D C falan yüksek miktardaydı. Az miktarda olan token'ı bile sonuna kadar almışlar. Yani hepsi sıfır. Bir tane bile yok. Hiçbir şey bırakmamışlar. MetaMask hesabım sıfırlanmış. Aynı şekilde Phantom Wallet'ım da sıfırlanmış. Peki bu nasıl oldu? Şimdi benim bilgisayarımda virüs olabilmesi için benim bir şeye tıklamam vesaire gerekiyor. Bir şekilde bu virüsü bana atmaları lazım. Ancak ben o süreçte, o günlerde kripto paralarla vesaire ilgilenmiyorum. Hiçbir şey indirmiyorum, etmiyorum. Yani bir şeye tıklamadım, etmedim. Ancak bir şekilde benim bilgisayarımda virüs vardı. Nasıl oldu? Muhtemelen bir şeye tıklamış olmam gerekiyor. Her neyse virüs vardı. Ve bu trojeni de araştırdığım zaman fark ettim ki işte bu trojenler benim ekranımı izleyebiliyor. Yani hacker benim buradaki ekranımı görebiliyor. Buradaki Phantom'umu, ne bileyim MetaMask'ımı, her şeyimi görebiliyor. Ve görebildiği için de veya bilgileri aktarabiliyor. Ve bunlara da giriş yapabilir derim. Ancak benim bu şifrelerim kapalı. Yani benim şifrem var. Nasıl giriş yapmış olabilir? O süreçte şöyle bir şey bir dikkatimi çekti. Hemen onu sizlere göstereyim. Hemen açayım, şurada bir tane Paint'te bir görsel var. İşte burada Google hesabında şöyle bir uyarı vardı. Güvenliği ihlal edilmiş bir şifre. Bu şifreleri şimdi değiştirin vesaire diyordu. Şimdi benim YouTube hesabım, yani Google hesabımla YouTube hesabım zaten aynı şifre. Buna giriş yapılmış. Yani bu şifre benim ihlal edilmiş. Ancak bu benim hatam mı sayılır bilmiyorum. Bir şekilde hackerlar girdi. Tamam, benim YouTube hesabım, Google hesabımı ele geçirdi. Şifresini çözdü. Ancak buradaki program hiçbir şekilde uyarı vermedi Windows Defender. Yani virüs girdi vesaire hiçbir şey demedi. Ayrıyetten buradaki benim şifrem ile MetaMask'ın ne alakası var diyebilirsiniz. Ancak şöyle bir durum var. Benim Google şifrem, YouTube şifremle MetaMask şifrem, Phantom Wallet şifrem birebir şekilde aynıydı. Yani adamlar benim Google hesabım, YouTube hesabımın şifresini bir şekilde buluyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Ben anlamadım. Keylogger mı artık benim yazdığımı mı kaydetti bilmiyorum.
Buradaki şifreyi bulup aynı şekilde MetaMask'ımda ve Phantom cüzdanımda da deniyor ve şifreler aynı olduğu için bu bir hata mı bilmiyorum. Yani herkes de aynı değil midir bu? Yani her bir şey için işte Twitter'da farklı şifre, YouTube'da farklı şifre, borsalarda farklı şifre mi kullanmam gerekiyor? Hepsini aynı şifreyi kullanıyordum. Ve bu sebepten dolayı da tüm cüzdanlar boşaltıldı. İki tane cüzdan boşaltıldı. Yani muhtemelen bu şekilde yapıldı. Virüs nasıl girdi bilmiyorum. Hadi virüs girdi. Windows Defender nasıl ötmedi, nasıl uyarmadı bilmiyorum. Hani şeyde diyor ya, adam diyor modemi söktü götürdü, ekranı söktü götürdü diyor. Virüs programı düt dedi diyor. Ben de düt bile demedi. Hiçbir uyarı falan yok. Hiçbir şekilde algılamadı. O Malwarebytes dediğim diğer uygulama var ya, sadece virüsleri gören uygulama. O oldu. O da görür görmez zaten sildim. Ama silmemin bir şey değiştirmediğini zaten anlamışsınızdır. Çünkü tüm cüzdanlarım, MetaMask'ım, Phantom Wallet'ım bu şekilde maalesef sıfırlandı. Peki neden yüzde seksen doksan gitti? Tabii ki de tek orada yoktu. Ayrıca ben Ledger Nano X kullanıyordum. Eğer ki bu Ledger Nano X'im olmasaydı yüzde yüz şekilde sıfırlanabilirdim. Yani Allah'tan farklı bir yerde de param vardı ki tamamıyla sıfırlanmadım. Ancak paranın büyük çoğunluğu metamask hesabımdaydı. Şimdi metamask zaten sıkıntılı bir şey. Neden? Şimdi metamask şifrenizi tamam bulamazlar edemezler diyorsunuz. Ancak bir şekilde benim bulundu, hacklendi. Adamlar nasıl yaptı bilmiyorum. MetaMask'a girdi ve oradan para gönderirken bana bir uyarı vermiyor. Yani parayı göndereyim mi demiyor. Bize sormuyor. Ancak Ledger Nano X'te ne var? Para gönderiyorsun değil mi? Para gönderirken işte şu adrese şu kadar U S D T göndermek istiyorsun. Onaylıyor musun diyor. Bu cihazdan tıklıyorum. Gönderiyorum. Mesela bu cihazın böyle bir artısı var. Veya borsada yine aynı şekilde iki faktörlü doğrulama var. Ancak MetaMask'ta, Phantom'da böyle bir şey yok. Birisi sizin MetaMask'ınıza, Phantom'unuza girerse nasıl girer, giremez demeyin. Bir şekilde girebiliyorlar. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Bir şekilde girildi ve bu işlemleri bu kişiler yaptılar. Ne zaman yaptılar? O gün mü oldu? Belki o gün olmadı. Farklı gün oldu. Onu da bilmiyorum. Çünkü hiçbir bilgi falan yok ne zaman gönderildi. Bildiğiniz hiçbir şey silinmiş. Sıfır her şey. Nasıl yapıldı ben bunu anlamadım. Ancak metamask ve Phantom Wallet'ım boşaltıldı. Ancak Ledger'ımda yine benim tabii ki Solana'm var. Ne bileyim diğer coinlerim var. Ancak büyük bir çoğunluğu kaybedildi. Şimdi diyebilirsiniz ki madem Ledger Nano X'in var neden MetaMask'ında coin tutuyorsun? Buradaki Ledger Nano X her coin'i desteklemiyor. Yani her coin'i buraya koyamıyorsunuz veya bir coin'i istediğiniz ağda koyamıyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim sizlere. B U S D tutuyorum ben. Burada U S D T tutuyorum Ledger'ımda. B U S D'yi buraya koyabilirim ancak diyor ki Binance Smart Chain'in ağında B E P ikide, B E P yirmide, B E P ikide bunu buraya koyamazsın diyor. Ethereum ağında E R C yirmide koyabilirsin diyor. Ben de diyorum ki niye E R C yirmi ağına bir dünya fee ödeyeyim? Koymuyorum. MetaMask'ta dursun, orada dursun diyorum. Bu benim hatam mı? Hatam.
Belki ama ben bunu bilemem yani. Metamask da sonuçta şifreli bir şey değil mi? Ancak işte başımıza geldikten sonra MetaMask'ı, Phantom Wallet'ı artık kullanmayı düşünmüyorum. Kullanırsam da Ledger Nano X ile bağlantılı bir şekilde kullanmak istiyorum. Ayrıyeten Phantom desteklemiyor. Ledger Nano X Phantom'u desteklemiyor. Ancak şu şekilde bir imkan vardı. İşte Phantom Wallet'a girip buradan Ledger Nano X ile bağlanabiliyordunuz. Yani Ledger'ı anahtarı olarak kullanabiliyordunuz. Bunu yapabilirdim. Bunu ben yapmadım. İşte benim Phantom'larım da MetaMask hesabımda duruyordu. Aynı zamanda demiştim Solana tamam, Ledger Nano X'imde de var. Solana'yı tabii ki destekliyor. Aynı zamanda da hepsi burada durmasın. İşte ev soyulur, şifrelerim bulunur. Bunu da biliyorsunuz yirmi dört kelimelik şifresi bulunmakta veya on iki, siz belirliyorsunuz onu. O keşfedilirse, işte çalınırsa tüm içindekiler gitmesin, onu farklı yerlerde de coin tutayım diye Phantom Wallet'ımda da Solana bulunduruyordum. Bu sebepten dolayı oradakiler de gitti. Yani diyorum ki keşke tüm her şeyimi bu Ledger Nano X'in içinde bulundursaydım. Ancak tabii ki buna da tam olarak güvenemeyiz. Çünkü işte eve hırsız girer, işte şifreler çalınır. Gerçi şifrenin buna ait olduğunu kim nereden bilecek? Yani öyle de bir şey var. Ancak paranız varsa her şekilde risklisiniz. Yani yapacak bir şey yok. Başıma geldi. Yani geldikten sonra da yapacak bir şey yok. Yani tabii ki bu yaşadığım anda benim bir tansiyonum falan düştü. Yani soğuk soğuk terlemeye başladım. Yere yattım. Tavana falan bakıyorum. Bir saat yattığım yerden baktım öyle tavana. Uyanmaya çalışıyorum. Diyorum ki uyanayım da artık. Yani bitsin bu kabus mudur nedir? Uyanamıyorum da çünkü gerçekmiş zaten. Gerçek olduğunu bir kabullenemedim en başlarda. Yani kripto paralardaki paramın büyük bir çoğunluğunu, yüzde seksen doksanını bu şekilde kaybettim. Çalındı. Hacklendim. Zaten bir tweet'te atmıştım işte bugün hacklendim vesaire. Burada bu yazıyı nasıl yazdım vesaire onu bile hatırlamıyorum. Yani koltukta oturmazken yerde falan yazdım bunu da, öyle söyleyeyim sizlere. Burada da yine iyi dileklerini iletenler var. Geçmiş olsun diyenler var. Allah sabır versin diyenler var. Buradaki kişilere de hiç işte cevap falan da veremedim. Onlar da kusura bakmasın, hepsine tek tek de teşekkür ediyorum, şu şekilde de göstereyim. Yani hiç keyfim falan yok. Tabii ki de normal olarak ilgilenmiyorum, Twitter falan da bakmıyorum. Yani bu şekilde. Burada da demiş zaten bir arkadaş, soğuk cüzdan kullanıyordum, nasıl onu da hacklediler gibisinden. İşte Ledger Nano X hacklenmedi. Keşke tüm paralarım orada olsaydı. Ancak bilmiyorum ya, üşendim mi, o anda düşünmedim mi? Bilmiyorum çünkü bunca yıldır kullanıyorum MetaMask'ı, Phantom'u. Hiçbir şey olmuyor. Ancak başına geldiği zaman demek ki Anlıyorsunuz. Yani bunları yaşamamız gerekiyormuş. Yaşadık. Bir de geçenlerde YouTube kanalında bir anket yapmıştım. Bunu zaten sürekli yapıyorum. İşte burada bir anket hazırlamıştım. Luna olaylarından sonra intihar vakaları duyulmaya başlandı. Eğer siz de çok büyük paralar kaybetseniz böyle bir şey düşünür müydünüz diye ben bu anketi yaptıktan sonra iki hafta sonra bu bir nevi benim başıma geldi. Luna'dan başıma bir zarar gelmedi ama bambaşka bir yerden farklı bir şekilde zarar görmüş oldum. Burada büyük çoğunluk hayır asla demişti. Ben de o süreçte gerçekten hiç aklıma gelmedi intihar edeyim falan filan. Yani saçma bir şey tabii ki de, öyle hiçbir şey aklıma hiç düşünmedim bile yani, öyle söyleyeyim. Herhalde yaşama sevinci falan yüksek ama yine de gerçekten çok kötü bir his. Çok kötü bir şey. Yani Allah kimsenin başına vermesin, gerçekten çok çok kötü. Yani ben bir ara izliyorum işte Meta, Meta neydi bak onu bile unuttum yani, kafam iyice karışık. Metamask hacklenme olayları falan görüyordum YouTube'da, ara sıra izliyordum. Gerçekten bu metamask, Phantom Wallet, yani şurada eklentili cüzdanlar vesaire gerçekten güvenilir değil bence. Dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü buna bir şifreyle girebiliyorlar. Bilgisayarınız hacklenir, bir şey olur. Şifreniz bulunursa bu cüzdanlarla eğer ki eşdeğerse, mesela ben YouTube şifrem ile Google şifrem ile buradaki şifrem aynı. Sizin de eğer böyleyse, ki çoğu kişinin böyledir. Çünkü her uygulamaya farklı bir şifre yazamam, aklımda tutamam. Hep aynı şifreyi kullanıyorum. Eğer böyle bir durumda işte sizin de MetaMask'ınız, işte Phantom'unuz vesaire hacklenebilir. Bu sebepten dolayı kullanacaksanız bile MetaMask'tır, Phantom'dur, kesinlikle Ledger Nano X ile bağlantılı bir şekilde kullanın. Tabii ki bu cihaz şu anda ne kadar? Bir bakayım hemen şuradan. Tıklayayım. iki bin üç yüz lira. Ben bunu aldığımda bin bin beş yüz lira filandı. Tabii ki bunun gümrük vergisi filan da var. Siz on bin T L, yirmi bin T L ile yatırım yapıyorsanız bu çok da önemli değil zaten. Çok bir paranız yok. Ancak yüz binlerce T L ile, milyonlarca T L ile yatırım yapıyorsanız kesinlikle bir Ledger Nano X almanız gerekiyor. Yani en güvenilir cihaz muhtemelen budur. Ancak tam olarak hiçbir şey güvenli olamaz. Çünkü işte bu Ledger Nano X biz buraya tamam saklıyoruz. Bunun aracılığıyla paramızı blockchain ağına saklıyoruz, tamam. Ancak bu ne kadar güvenilir? Yani bize bir zarar veremez mi bu firma? Yani o da olabilir, bilmiyoruz ki sonuç olarak. Bu sebepten dolayı tam yüzde yüz diye güvenli hiçbir şey kesinlikle yok. O yüzden her an herkesin başına bu tarz olaylar gelebilir. Zaten muhtemelen de geliyordur. Tek benim başıma gelmemiştir. Birçok kişinin başına gelmiştir. Yani dikkat edin. Phantom, metamask vesaire elinizden geliyorsa kullanmayın. Borsalarda mesela iki faktörlü doğrulama var. Bu güzel, paranızı gönderirken işte telefonunuza mesaj falan geliyor. Güvenilir. Aynı şekilde Ledger Nano X'te de öyle. Size bir bildirim geliyor. Onu onaylamanız gerekiyor filan. Ancak MetaMask'larda, Phantom'larda böyle bir şey yok. Gönder diyor, gönderiyor.
Bu şekilde. En çok zoruma giden de şu oldu. Bundan da bahsetmek istiyorum. Benim şu anda sizle konuştuğum mikrofon, şu mikrofon bin beş yüz iki bin T L, tamam mı? bin beş yüz iki bin T L. Kendime diyorum ki önümüzdeki günlerden, geçmiş olduğumuz günlerden bahsediyorum. İşte üç beş bin T L'ye sağlam bir mikrofon alayım, onu kullanayım diyorum. Sonra diyorum kendime ne gerek var diyorum. Yatırım yap, birikim yap. Şu anda benim kullandığım telefon Android dört bin beş bin T L civarında değişiyor işte ekonomiden dolayı biliyorsunuz. Diyorum ki kendime gideyim son model bir telefon alayım, yirmi beş otuz bin basayım. Sonra diyorum ki kendime ne gerek var? İşte bunu kullan. İşini görüyor. Birikim yap, yatırım yap. Aynı şekilde ne bileyim bir araba alayım, gençliğimi yaşayayım, şeklim olsun falan filan. Ben arabayı gereksiz görüyorum aslında. Sonra diyorum kendime zaten daha önceden motorum vardı, kaza yaptım, başına bela aldın, ne uğraşacaksın arabayla, koy cebinde kalsın, birikim yap, yatırım yap. İşte bakın şu an oturduğum sandalye gıcırdıyor ara sıra böyle kıpırdadığım zaman. Sandalye alayım diyorum üç beş bin T L'ye bakıyorum. Neyse diyorum niye alacağım ki bunu diyorum. Birikim yapayım, yatırım yapayım. Bu şekilde işte biriktireyim ki ev alırım daha garanti olur gibisinden. Ben yemedim. Ben kendi paramı yemedim. Benim paramı geldi hackerlar yedi bak. Ya bu benim zoruma gidiyor. Ben size tabii ki de birikim yapmayın, yatırım yapmayın falan demiyorum. Ancak para da kazanıyorsanız yiyin ya. Ben bundan sonra yiyeceğim. Bulursam eğer parayı bundan sonra yiyeceğim. Benim yemediğim parayı gerçekten atasözü müdür nedir? Onu bile artık kafam iyice karışık. Yemeyenin malını yerler diyor ya. Gerçekten yemeyenin malını yiyorlar. Malınız varken kendiniz yiyin. Tabii ki birikim de yapın, orası ayrı. Artık ne yapacağım? Tabii ki de kendimi toparlamaya çalışacağım bir şekilde. Daha çok çalışacağım. Ne bileyim YouTube olsun, işte kripto paralar olsun. Daha çok üreteceğim. Daha çok kazanmaya çalışacağım. Bir şeyler bir şeyler yapacağım. Kendimi toparlamaya çalışacağım. Toparlanır mıyım? Ne kadar sürede toparlanırım bilmiyorum. Ancak yani kendinizi üzmenin de bir anlamı yok. Başınıza böyle bir şey gelirse işte ağlayıp sızlamanın da bir anlamı yok. Çünkü başınıza geldikten sonra değişmeyecek. Gidip sizi hackleyen hacker'ı bulsanız paramı geri ver deseniz vermeyecek. Değil mi? Para geri gelmeyecek zaten. O sebepten dolayı üzülmenin, ağlamanın, kendinizi mahvetmenin de bir anlamı yok. Tabii ki ister istemez insan üzülüyor. Ben üç gün, şu an üç gün, dört gün falan geçti galiba. üç dört gündür iyi değilim ya. Bilmiyorum, spora da gitmiyorum. İşte yemek de düzenli bir şey de yemiyorum. Bilmiyorum ya, mutlu değilim. Ya aile mutlu değilim ama bir şekilde geri dönüp zaten sonuçta bu parayı ben kazandım. Daha önce kazandıysam yine kazanırım diye düşünüyorum. Yani zaman kaybetmiş olacağım bir nevi. Belki de bilmiyorum ya. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın.